Dostlar merhabalar. Bandit'ten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bandit en son 8-9'u çözmüştük. Yani 8.'yi çözmüştük. Şimdi 9'u çözeceğiz. Bandit 9'umuza giriş yapıyorum. Ve Bandit 9'a giriş yaptıktan sonra Bandit 8'in şifresini alıyorum. Ve Bandit 9'a giriş için yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an giriş yaptı. Peki Bandit 9'umuz bizden ne istiyor? Sonraki level için diyor data.txt dosyasının içerisinde çoğu insanların okuyamadığı string ifadeler bulunuyormuş. Ve bizim parolamız eşittir karakterinin arkasındaymış, yani devamındaymış. Öncelikle ls -la ile dizinimin bulunan dosyalarım yok diyorum. Ne demişti bana? Data txt zaten görünen bir dosyaymış. Hani gizliliği falan yok. Bunu gördükten sonra ben cat öncelikle dosyamın türüne bir bakayım. Okunamayan bir dosya olduğunu bize söyledi. Data.txt'yi baktığımızda bir data dosyası. Data dosyası olduğu için okunamayabilir. Bakalım içerisinde ne var. Cat data.txt. Gördüğünüz gibi girdiğimizde şekiller ve değişik karakterler var. Peki biz bunu nasıl okuyabiliriz? String metodumuz ile okuyabiliriz. Ama herkesin yazdığı string doğrusu string değil, strings. Bu strings arkadaşlar ikili binary, yani okunamayan dosyaların içindeki yazılabilir metin kısımlarını bizler için buluyor. Örnek vermemiz gerekirse elimizde yani data.txt dosyası var. Ama içinde okunamayan semboller dolu gördüğünüz gibi. Yani Linux dosyanın içinde okunabilir tüm metinleri, örnek, kelimeler, şifreler, path'ler süzer ve bize getirir. Peki bu ne işe yarar? String genellikle şu alanlarda kullanılır. Siber güvenlikte CTF çözümlerinde gizli şifreleri bulmak için kullanılır. Binary dosya analizi için, örneğin bir program içinde gizli mesaj var mı diye bakmak için kullanılır. Exe, bin, JPEG gibi dosyaların içindeki metin bilgilerini görmek için kullanıyoruz. Yani kullandığımız yerler buralar.
Biz burada data txt dosyamızı çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi bizleri biraz daha karmaşıklıktan kurtardı. Yukarıya doğru baktığımızda hemen şurada bize sırıttı zaten, eşit eşittirler sıralanmış ve bu sıralanan eşittirlerin arkasında password'ümüz mevcut. Bunu kopyalayıp her ihtimale karşı şifremizi buraya yapıştıralım. Buradan da çıkış yapıp şifremizin doğru olduğunu bir kontrol edelim. SSH bandit 10 paste selection diyerek şifremizi yapıştırdım. Ve gördüğünüz gibi Bandit 10'a da giriş yapabildim. Sonraki videoda görüşmek üzere.